Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Balıkesir'de Gönen ilçesi Söğüt köyümüze geldik. Gönen merkeze yaklaşık 20 kilometre mesafede 1210 metrekareden oluşan köyün tam orta yerinde harika bir arsamızın tanıtımındayız. Etrafı ormanla kaplı bir köy. Havası, oksijeni muhteşem. Zaten görüyorsunuz diğer farklı köyler. Bizler şu anda rakım olarak en yüksek köylerden bir tanesindeyiz. Harika bir atmosferi var. Köyümüz küçük köylerden biri, sakin köylerden biri. Özellikle böyle Kaz Dağları'nın havası gelsin, dağ esintisi gelsin istiyorsanız burası işte o köylerden bir tanesi. Onu belirtmek istiyorum. 1210 metrekare oldukça büyük bir arsamız tam bu şekilde oluşmakta. Zaten şu ağaçların olduğu bölüm hep arsamıza dahil. Yine şöyle devam ediyoruz arsamıza. Tam orta yere evinizi yapabilirsiniz. Arsamızın büyüklüğü oldukça güzel. Etrafta farklı evler de var. Yine bu şekilde alanımız mevcuttur. Zaten drone görüntülerini de paylaşacağım. En önemlisi harika bir oksijen var, hava var. Zaten şu manzarayı görüyorsunuz arka tarafta. Evet, tam köyün ortasında tatlı bir meyili var. Bu şekilde de diğer tarafa da devam edelim mi? Edelim. Arsamız bu şekilde devam ediyor. Ta uca kadar hatta devam ediyor. Burada dileyen iki kişi de alabilir burayı aslında. Bir ev bu tarafa, bir ev de bu tarafa yapabilir. Köyün camisi zaten şurada görüyorsunuz. Kahvesi orada, meydan burada. Bu şekilde komple komple satılık, imarlı arsamız ve sınırlarımız şu şekilde devam ediyor. Tellerin olduğu bölüm. Gerçekten çok büyük bir arsadayız. Bir tane ağacımız var burada. Köyümüzün bir taraftan da manzarası bu şekilde. Doğayla iç içe. Harika bir arsadayız. En önemlisi havası çok temiz buranın. Onu belirtmek istiyorum. Fiyatımız çok uygun. 1210 metrekare arsamızın fiyatını direkt sizlerle paylaşıyor olacağım. Alana satana hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.